Herkese günaydın arkadaşlar. Müge Anlı'nın başlamasını bekliyordum. O da şimdi başladı herhalde. Müge Anlı'nın doğum günüymüş. Şu an canlı yayında doğum gününü kutluyorlar. Ben de kahvemden birazcık içtim. Şimdi bitene kadar izleyeceğim burada. Ondan sonra kalkacağım. Bir çay suyu koyarım. Kahvaltı yaparız kızlarla birlikte. Kahvaltı hazırlamaya geldim kızlar. Çayı demledim hatta. Şimdi kaynıyor, hatta altını kısarım. E, iki tane yufka vardı dolapta. Onlara da gözleme yaptım kızlara. Biraz böyle salam da koydum içine, seviyorlar diye. Şöyle bir tanesini pişirdim ama e, tavaya çok yapıştı. Neden böyle oldu hiç bilmiyorum. Hiç böyle bir şey olmazdı aslında ama bu tavalar yapıştırıyor yani böyle zamanla. Kızlara birazcık da kuymak yaptım. Kuymak istediler. Şimdi şu peyniri bir erisin. Ondan sonra altını kapatacağım. Kuymağı ben de çok severim. Hele bir de böyle mısır unu güzel olunca çok güzel oluyor. Zaten köy tereyağından yapıyorum ben hep. Köyden geliyor benim tereyağı. Kayınvalidem sağ olsun bana şey sipariş veriyor oradan. Oh, harika oldu vallahi. Baksanıza. Şunu kapatayım. Yumurta var ya, mahvetti. Tüm ocağı mahvetti yani sağ olsun. Tuz koyuyorum ya böyle kolay soyulsun diye. O tuz da böyle kaynadıkça etrafa sıçrıyor, böyle oluyor. Ben şimdi hazırlandım kızlar, kahvaltımızı yaptık. Ee, daha valla mutfağı bile toparlayamadım. Hemen hazırlanmaya giriştim. Evi toparladım, kendimi hazırladım. Ee, arkadaşıma oturmaya gideceğim. Bizim sitede oturuyor zaten, burada hemen. Ee, farklı blokta. Sivilcelerimi de kapatmaya çalıştım birazcık ama zaten e, daha iyiler. Bayağı böyle bir o kızarıklıkları gitti. E, ne sürdüm biliyor musunuz kızlar? Bu yeni aldığım B B kremler vardı ya benim. Bu arada ön kamerayı açamıyorum çünkü inanılmaz kötü gösteriyor. Yani böyle bembeyaz gösteriyor.
O yüzden böyle arka kamerayla çekeyim dedim. Ee, şu ikisi. Bunları yeni almıştım biliyorsunuz. Bu ikisini karıştırıyorum ben. Biraz, birazcık bundan, birazcık da şundan koyup böyle elimin üstünde şey karıştırıyorum. Ondan sonra yüzüme sürüyorum kızlar. Bakın çok güzel. Hem böyle hafif parlaklık veriyor. Bak alnımda falan şu an parlıyor. Hem de böyle e, rengimi eşitliyor. Yani şu böyle biraz daha bronz. E, medium'u. Bunun light'ı da vardı bu arada. Daha açık e, tenliyseniz alabilirsiniz onu da. Bu da e, böyle parlaklık veriyor. Bu böyle renk vermiyor. Bunun böyle bir parlatma özelliği var. O yüzden ikisini karıştırıp kullanıyorum. Böyle güzel oluyor. Ben beğeniyorum. Yani bakın sivilcelerim bile kapattı yani. Tabii yine belli ama en azından o kadar çok değil. Şimdi bir parfüm sıkacağım. Çıkacağım zaten. Şu azıcık belki önlerimi yaparım tekrardan. Saçımı da dün yıkamıştım ama yine yağlanmış. Ördüm böyle arkasında. Çünkü hiç saçımla şu an vakit kaybedemem. Zaten geç kaldım. on iki diye konuşmuştuk. Şu anda saat on iki buçuğa geliyor ve benim acil çıkmam lazım geç kalmadan. Aslında hava çok sıcak ama yine de giydim bir montum kızlar. Altıma şort etek giydim. Bunda da tatlı var. Tatlı götürüyorum arkadaşıma.
Yuvarlak. Onu dene. Üstü sarımsaklı yoğurt.
Kanka boşnak böreği ıspanaklı olmalı bence.
Allah Allah. Kıymalı ama aslında.
Asıl kıymalı.
Bilmiyorum.
Bana sor. <laughs> Bir Bayrampaşalı olarak.
Aa evet.
Evet, Avliya. Bayılırım oraya.
Aynen. Bizim orada Yıldırım'da.
Evet evet. Aha, çok da gideriz.
Hı hı.
Kanka ben dördüncü bardağı senin büyük kıza koymuştum.
Almina'ya mı?
Anneciğim biraz uyuyabilirsin istersen.
Nar suyu istiyorum ya da portakal suyu nar.
Şeyma bize neler hazırlamış.
Bilmiyorum.
Oh oh.
Portakal ama.
Ellerine sağlık arkadaşım. Dışından geldim. Ee, ondan sonra bir fileye gittim ikizlerle birlikte. Tavuk aldım. Ee, tavuklu pilav yapacağım. Tavuklu nohutlu pilav. Biraz brokoli çorbam var. Ee, dün değil bir önceki gün yapmıştım. Ee, çok az da bezelye yemeği var. Onun yanında dedim ki hani pilavı sade yapmayayım, tavuklu nohutlu yapayım. Kızlar zaten çok seviyorlar tavuklu nohutlu pilavı. Ee, bir de yanına ayran çırparım onlara. Öyle kapatırım gün dedim. Allah'tan var yani birazcık yemeğim. İşte yanına ek ilave yaptım pilavı da. Sabah arkadaşıma gidiyorum kahvaltıya. Ee, o da karşıda oturuyor. Ee, bir de bir yere rezervasyon yaptırdık akşam yemeği için. Aslında onlara da dedim ki hani siz de oraya gelin. Ee, arkadaşımla bayağıdır görüşmüyorduk. Dedim siz de gelin, hani hep birlikte akşam yemeği yemiş oluruz ya da dedim kahvaltıya gidelim. Siz buraya gelin dedi kahvaltıya, buradan da oraya yemeğe geçersiniz dedi. Hiç dedi bana gelmedin. Tamam dedim, o zaman öyle yapalım. Yarın sabah Gamze'ye kahvaltıya gideceğiz. Oradan da Beykoz'a geçeceğiz.
Tavuğum hala kaynıyor kızlar. O daha pişmedi. E, çamaşır attım. Şimdi bir kahve yapacağım kendime. Ne içsem acaba? Cappuccino, latte macchiato var. Aslında bir tane e, şey vardı ya. Neydi onun adı? Şöyle miydi? Ha, kafe krema. Aslında o da güzel. Bir de ristretto var. Ristretto. Ristretto. Aynen doğru okuyorum şu anda. Kafe krema da çok yoğun sütlü oluyor ama ya. Bakayım. Aynen. Ben en iyisi bildiğimi içeyim. Cappuccino içeyim. Aynen. Kızlar ne oluyor kızlar? Bir kahve içeyim. Bu aralar bunu çok kullanıyorum zaten. Her gün bir tane Türk kahvesi içiyorum. Bir tane de sütlü kahve içiyorum. Ama, ama bugün iki tane Türk kahvesi içtim. Bir tanesini arkadaşımda içtim. Birinde sabah içmiştim. Şimdi bir tane de sütlü içeyim. Akşam da çay içerim artık. Biraz dinlenirken e, kahve istiyor canım böyle otururken. Kahvemi aldım kızlar. Tabii ki salonda içeceğim. Televizyonu açmıştım ama haberler başlamış. Ben şimdi şey açacağım. Şu beIN Connect var ya. Oradan e, çok güzel diziler buldum geçen gün. Dizi izliyorum oradan. E, yerli diziler. Evet, şimdi açacağım. Ay şu ışık niye böyle yapıyor ya? Böyle yabancı diziler falan da oluyor. E, şunun hatta çıkmasını bekliyorum. Aa, çıkmış mı bu? Birinci ve ikinci bölüm diyor. Vicdansız. Evet bak bunu izleyecektim ben. Bu yeni yüklendi. Şu kızın adı neydi ya? Ben o kızı çok beğeniyorum. Çok seviyorum kendisini. Bir kere hatta canlı görmüştüm. Şimdi göstereceğim size bak. Vallahi adını hatırlayamadım ama şimdi kızın.
Aynı saatte her gün gelip seni beklemeye başladım.
Ha, şu kız. Canlı görmüştüm ben o kızı.
Sonra? Sonra sen gelmedin.
Şeyde Gratis'te karşılaşmıştık.
Dedim ki peki bu kız nereye gitti?
Aynı böyle göründüğü gibi bir kız. Çok tatlıydı.
Oraya ben de gitmeliyim. Dedim ve müzeye gittim.
Evet şimdi bunu izleyeyim bakayım.
Atıyorsun. Vallahi.
Kahvemi içerken.
Pilavı yaptım. Şimdi o ocakta ben de tavukları didikleyeceğim. Ben normalde kalçalı e, but alıyorum kızlar. Göstereyim. Şu oluyor ya. Aa, kemiğinden ayrıldı. Şu kalçalı but var ya, şu büyük olan. Normalde bundan alıyorum. Dolapta bir tane vardı. Onu çıkardım. Ee, yanına tabii ki bir tane yetmeyeceği için iki tane daha alayım dedim. Kalmamıştı. Şu şeylerden aldım ben de. Butlardan aldım. Ee, böyle derili olanlar yağlı oluyor. Çünkü yağlı olunca da daha güzel oluyor. Böyle tavuklu pilav, bilginiz olsun. Ay, şunları nereye koyacağım?
Çok güzel oldu.
Şöyle.
Ne güzel.
Güzel haşlanmış. Ah, elim yanıyor.
Güzel.
Çok sıcak şu anda. Nohutum da vardı buzlukta. Direkt haşlanmış koydum. Şimdi bunu en son zaten koyacağım tavukları. Ee, şey nohutunu ekledim ama. Ay, o kadar güzel kokuyor ki. Mevlüt pilavı gibi kızlar.
Aa, ben buyum. Ben yiyeyim.
Yarın sabah arkadaşıma kahvaltıya gideceğiz dedim ya, tatlı sipariş vermiştim.
O zaman ben gideyim.
Şimdi o geldi.
Anne. O zaman ya olmaz.
Bugün öğlen Şeyma'ya giderken de sipariş vermiştim. Kadın diyecek ki bu kadın herhalde sürekli profiterol yiyor. Aslında öğlenkini Şeyma'ya götürdüm.
Ben bir...
Şimdi söylediğimi de yarın sabah arkadaşıma götüreceğim. Şimdi evden erken çıkarız dedim.
Arkadaş bunu aldı. Ben de bunu aldım.
Hani tatlı aramakla uğraşmayalım dedim.
Ben sen.
Bir de, bir de ilk defa gidiyorum yani, bilmediğim bir yer. Dedim şimdi oralarda hiç aramayayım yani böyle tatlıcı. Bir de bir de ben böyle şeyimdir kızlar, garanticiyimdir. Yani bir yerin böyle bir şeyini beğendim mi hep oradan alırım. Çöpe gitmesin, ziyan olmasın diye böyle çoğu hani bilmediğimiz yerden alırız. Yenmez, çöpe gider ya, o kadar üzülüyorum ki. O kadar üzülüyorum yani, yazık günah diyorum. O yüzden bildiğim bir yerden sipariş verdim en azından. Koydum dolaba şimdi. Yarın sabah arkadaşıma da götüreceğim. Dedim sen tatlı yapma sakın. Sadece kahvaltı hazırla yeter. O da dedim çok abartmadan. Onun da ikizleri var bu arada. Ama onunkiler çift yumurta. Ama aşırı benziyor onlar da birbirlerine. Yani yarın iki tane ikiz bir araya gelecek.
O ben yanında tutalım.
Bakalım ne yapacaklar. <laughs> Bol bol çekerim yarın size onları.
Sen tatlısın, tamam mı? Ama yine sen de tatlısın.
Onunkiler de kız bu arada. İki kız. Yarın ikizler buluşacak.
Benim hiçbir değil, ben böyle.
Al şunu vereyim. Al, çok sıcak şu anda. Çok sıcak, çok sıcak. Dikkat et. Valla ben bile şu an didiklerken ellerim var ya, zar zor didikliyorum.
Evet, nohutlu pilavımız hazır. Şöyle tavukları dittim, koydum üstüne. Ayran da yaptım.
Anne ben de tavuk da.
Şimdi brokoli çorbası var kızlar. İçecek misiniz?
Anne tavuk.
Bir de bezelye var.
Yok tavuk koysana. Anne ben üç tane köfte.
Ne koyayım? Üç tane köfte mi? Köfte yok ki.
Evet üç tane köfte. Hayır ben böyle istiyorum.
<laughs>
Anne köfte, köfte.
Ha.
Aa, ben üç tane tavuk yiyeceğim.
Bu tane pilav.
Bir tane de pilav.
Köfte. Ben üç tane anne ben üç tane anne anne bir tane de pilav yiyeceğim ve üç tane de köfte tavuk yiyeceğim.
Köfte pilav. İki tane, üç tane. Hı. Hı. Aşkım köfte yok ki evde.
Köfte yok.
Siz oyuncakları hep yere atmışsınız.
Tavuk yiyeceğim. Tavuk.
Bak şu anda görüyorum yerde bir sürü oyuncak var.
Tavuk, tavuk, tavuk.
Onları alır mısınız?
Tavuk.
Tamam, şimdi tavuklu pilav koyacağım size de. Oturun. O yerdeki oyuncaklarınızı bir toplayın ama ondan sonra çöpe atın onları.
Ama ben tavuk yiyeceğim. Koy.
Aşkım. Dizi başladı kızlar. Ben yerimi aldım. Valla çay yapacaktım. Çağrı toplantı yapıyor. Onlar iş yerinde daha gelmedi. O yüzden yapmadım ben de. Ama soda içiyorum. Bakın. Ben bugüne kadar çok böyle kahve içtim, soda içtim, su içtim. Valla bugün böyle oldu kızlar. Herkese cumartesi gününden günaydınlar arkadaşlar. Ee, hazırlandık. Arkadaşıma kahvaltıya gidiyoruz şimdi. Bu kadar trafik vardı ki ama bayağı böyle bir bunaldık. Saat e, kaçta çıktık evden? on bir, on bir gibi falan çıktık. Yaklaşık bir buçuk saattir yoldayız. Şimdi Avrasya Tüneli'nden gideceğiz. Navigasyon buradan götürüyor. Yani İstanbul'da böyle bir yerden bir yere gitmek gerçekten büyük bir işkence. Zaten biz bayağıdır çıkmıyorduk dışarıya. Yani sırf bu yüzden aslında hiçbir yere gitmek istemiyoruz. Uzun zamandır bir yere gitmiyorduk. Bugün öyle bir çıkalım dedik ama yani gerçekten perişan olduk yollarda. Bir de açız da hani hiçbir şey demedik. Ben sadece öyle bir kahve içmiştim. Sabah çocuklar falan çok acıktılar. Ay.
Aralık ayında Avrasya Tüneli'nde zıp rotası açıldı. Bu ay tünelden yaptığınız her geçişle rotadaki hedeflerinize adım adım yaklaşıyor, hedeflerinizi tamamladıkça birbirinden değerli ödüllerin sahibi oluyorsunuz. Zıp rotasında hedefler.
Evet, saatler sonra gelebildik arkadaşıma. Burası Üsküdar mıydı Gamze? Üsküdar diye geçiyor.
Evet, Üsküdar.
Üsküdar'a geldik şu an. Valla navigasyonla geldik, hiç bakmadım da nereye geldik.
Evet.
Çağrı diyor ki burası neresi? Vallahi diyorum bilmiyorum. O bana soruyor, ben ona soruyorum.
Üsküdar. Yani
Ama sizin buralarda kalabalık. Eskiden bu kadar değildi.
yani evet ama hep eski. Yani hep eski şeyler, yapılar. Yeni yapı çok az.
Anneannemden orası biraz daha böyle şey.
Evet.
Kayıştı, Ataşehir oralar.
Kayıştağ daha e, şey.
Evet, kahvaltımızı yaptık şimdi. Masayı da toparladık yarısını. Yarısını daha toparlamadık. Gamze bize kahve yaptı. Şimdi kahve içeceğiz. Tatlı da koydu ama neremize yiyeceğiz bilmiyorum. Tamam annem, vereyim mi daha? Gamze'nin de ikizleri var bu arada.
dört yüz metre sonra hedefiniz solda kalacak.
Burası Küçük Su şu anda değil mi aşkım? Arkadaşımdan kalktık da şimdi gidiyoruz. Evet, geldik kızlar restorana. Yemek siparişimizi verdik böyle. Tam cam kenarındayız. Köprüyü görüyoruz. Çok kalabalık. Çok güzel bir yer ama aşırı kalabalık. Allah'tan rezervasyon yaptırmış. Aşkım maç var bugün sanki.
Beşiktaş'ın maçı var.
Öyle mi, kaçta?
Bir saat sonra sekizde. Mayonez istiyor musun Alina? Alina bugün gıcıklığın üstünde.
Kızları oyun alanından zor getirdik. Yiyin öyle geri gidersiniz. Biz de rahat rahat otururuz. Bence yeter bu kadar. Son bir tane kayıyorsun ve gidiyoruz. <laughs> Şu an kızları oyun parkından çıkaramıyoruz. Gidemiyoruz kızların yüzünden.